Merhaba arkadaşlar, Oyungezer Ofisi'nden hepinize kucak dolusu sevgiler. Alt Medya'nın yeni bölümüyle tekrar karşınızdayız. Niye güldün kucak dolusu sevgiler deyince?
<laughs> Çünkü Baran'ın kucağı olsaydı burada, Baran'ın kucağı daha büyük bir sevgiye tekabül ediyordu.
<laughs> Evet, daha çok. Evet tamam.
Bizim kucaklarımız ufak kalıyordu.
Bizim kucaklarımız artık yettiği kadar. Bugün Beran Bey yok, Onur Bey'le biz varız.
Yettiği kadar bu hafta.
Hızlıca giriyorum o zaman mevzuya.
Bana bey dedi.
Bey dedim, sana bey dedim.
Hadi.
Öncelikle Oyungezer'in yeni sayısı çıktı. Hacı Beyler bakın buyurun. Gayet Onur Bey yazdı kapak sayısını.
Kapak yazısında ben yazdım. Shameless self promotion.
Gayet güzel bir kapak. Tavsiye ederiz.
Kapağı tavsiye ediyoruz ama dergiyi de tavsiye ediyoruz aslında.
Yok yok <laughs> der, hepsini tavsiye ederiz. Çünkü çok iyi bir sayı oldu bence. Şimdi hızlıca giriyorum alt medyaya. Avengers 1 Million BC, yani Before Christ, yani milattan önce 1 milyon Avengers diye bir hikaye çıkacak diyorlar. Nedir bu Onur Bey? Çizgi roman.
Yani şimdi şu an Marvel Legacy'de aynı DC Rebirth'te geçen sene yaptıkları gibi bir tane hani sayfa sayısı yüksek 50 sayfalık bir tane special sayı çıkacak.
Hı hı. Evet.
Orada da bu arkadaşların hikayesini anlatacakmış. Jason Aaron yazıyor.
Hı hı.
Ya açıkçası
Mamuta binen Ghost Rider var efendim.
Mamut'a binen Ghost Rider var.
<laughs>
İşte ilk Black Panther var. İşte ilk Ghost Rider var. Eski Phoenix var. Odin var Thor yerine.
Hı hı.
Mjolnir var elinde. İlginç bir şekilde. Mjolnir'in orijin hikayesi zaten açıklanmıştı falan. En son Marvel Now serisi, Marvel Now değil de yani ikinci Marvel Now serisinde Jason Aaron'ın yazdığı Mighty Thor serisinde açıklanmıştı Mjolnir'in orijin hikayesi nasıl yapıldı vesairesi.
Hı hı.
Muhtemelen onunla ilgili bir geyik de dönecektir. Yine Jason Aaron yazdığı için artık Jason Aaron da ondan sonra zaten Thor yazmayı bırakacak. Artık birazcık daha Asgard'la mitolojiyle alakalı, daha standart bir Avengers hikayesine göre daha alakalı bir hikaye olur diye bekliyorum. Ama Marvel'ın şu ara zaten tek düzgün yazarı da Jason Aaron. Fikir bana birazcık ucuz geldi. Jason Aaron yazıyor olmasa ben şey derdim.
Hı.
Hani abi ne yaptınız falan der, göz devirirdim. Şu an göz devirmekle <laughs> hani Jason Aaron yazıyor, bir şans versem mi acaba diye düşünmek arasındayım. Bu da böyle bir güncel haberimiz çizgi roman cephesinden. Bu arada isim olarak da şeye benziyor.
Cephesinden çizgi roman.
DC'nin 90'larda yaptığı 1 milyon yılında gelecekte geçen Grant Morrison yazdığı bir event vardı.
Hı hı.
DC 1 Million diye. Bu da Avengers 1 Million BC.
1 million. Before Christ.
Orada da bir ilginç bir benzerlikleri var. Onu da not ettim.
Süper, iyi yaptınız. Ben aslında birazcık da şey de hissettim. Neil Gaiman'ın yazdığı vardı ya 1400. Gerçi standalone bir hikayeydi de 1602 standalone bir hikayeydi de hani o tatlıydı.
1602. Ona tie-in yaptılar galiba ya.
Ne?
Ona tie-in alakalı hikaye yaptılar galiba da.
Ha evet ya ama özünde böyle tek başına güzel bir hikayeydi. Hani kahramanları, bildiğimiz karakterleri, bu tamamen evrene bağlı.
O paralel evren hikayesiydi ama bu direkt ana evrenin çok öncelerini anlatacak. Odin'in gençliği falan yani.
Hı hı. İlk duyduğumda böyle hoşlanmıştım aslında One Million BC'den ama
Valla ne yalan söyleyeyim, ben sadece Ghost Rider'ı sevdim. Geri kalanı çok hani ya bir de Birazcık şeyden de olabilir yani hani promosyon çizimini, tanıtım çizimini Mike Deodato yapmış.
hı hı.
Ben Deodato'yu çok sevmiyorum.
Hı hı. Güzel deseni, ben beğeniyorum onu.
Çok hoşuma giden bir çizer değil o yüzden.
Neyse, o zaman kitaptan şöyle devam edeyim. Dark Horse Comics Witcher Adult boyama kitabı çıkaracak. Bu aralar çok bayağı piyasada var. Duyuyor musunuz bilmiyorum da yetişkinler adult deyince şimdi öyle <laughs> şey yapma da öyle değil hani.
Yok Witcher'da ama yani tam ya adult.
<laughs> Evet tam evet adult ama şöyle bir şey, yetişkinler için boyama kitabı diye bir furya çıktı, bu bayağı dönüyor. Yani en yakınınızdaki bir kırtasiyede bile görebilirsiniz.
En yakında kırtasiye Dark Horse'un boyama kitabını gör tamam.
Gerçi <laughs> Dark Horse'unkini değil ama
Ülkemizdeki kırtasiyeler o kadar da şey olmadı.
ya tamam işte.
Sosyete olmadı ama <laughs> ben
Ya okey tamam, ben gördüm. Kadıköy'de bir tane kırtasiyede, çok alakasız bir kırtasiyede şey gördüm, dayı üstünde yapıştırmışlar. Yetişkinler için boyama kitabı gelmiştir diye. Bunlar moda oldu vesaire falan. Hatta Gizem de yurt dışından söyledi. Çok da güzel işler var gerçekten. Harbiden böyle boyarken falan şey oluyor. Boyar çok güzel yani.
<laughs>
Keyifli bir şey. Ben de edindim bir tane. Witcher için yapmaları keyifli olmuş. Hoşuma gitti. Dark Horse tarafından çıkacak. Tam yayın tarihi belli değil. O zaman Dark Horse demişken Hellboy Rise of the Blood Queen adlı filmimizle bir şeyimiz olacak.
yeni bir oyuncu seçimi duyurusu yapıldı.
Yeni bir bilgimiz var. Aynen ve çok mutlu oldum. Daha önce Game of Thrones'ta falan da gördük, bir kilise falan inşa ediyordu.
Evet. American Gods'da da şu an Mr.
Wednesday, Mr.
Wednesday'i oynayan arkadaş amcamız Ian McShane.
Wednesday oynayan karakter. Ian, aynen Ian McShane. Onun dışında zaten 1 milyon tane film var herifin. Çok da başarılı bir oyuncu.
Profesör Broom'u oynayacak. Hellboy'un evlatlık babasını.
Aynen yani Trevor <laughs> Buttenhelm öyle bir şeydi dayının soyadı.
Buttenholm.
Profesör Broom oynayacak. Bu heyecanlandırdı beni açıkçası, sevdim.
Yani filmin baba figürü o olacak. Harbiden baba bir oyuncu zaten.
Aynen. Daha önceki Hellboy'larda
Profesör Broom birazcık daha uzun ince bir adam normalde ama artık Ian McShane de öyle yani kimlerin deri rengi nelere döndü.
çözerler. Sakalı, saçı falan yaparlar. Aynen. Kimler neye döndü?
Profesör Broom da birazcık göbek yapsın ona fazla mı?
Değişir. Bence o iyi atlatırlar. Ondan önce John Hurt oynamıştı daha önceki filmlerde Profesör Broom'u. Diyelim ve sinematik evrenle devam edelim. Marvel beyefendi. Buyurunuz. Marvel'la ilgili 3-5 gelişme var. İstiyorsanız bir dedikodu.
Aslında gelişme değil dedikodu daha ziyade.
Marvel'den bahsedelim.
Yani gelişme babında Ant-Man and the Wasp'ın çekimleri başladı.
Hı hı. Başladı. Şeyde Paul Rudd bir şey Instagram videosu yayınlamış galiba.
Oradan da
Şey var. Benedict Cumberbatch var. Her yerde olduğu gibi. <laughs> Burada da var kendisi.
ben Benedict Cumberbatch'tan sıkıldım. <laughs>
<laughs> Yani çok daha sıkılmadım ama seviyorum herifi.
Ya
Doctor Strange yani Ant-Man'de de olacak. Ant-Man 2, Ant-Man and the Wasp'ta olacak gibi gözüküyor.
onun haricinde bir de Captain Marvel mevzumuz var.
Captain Marvel mevzumuz var. Buyurunuz.
Orada da bir dedikodu dönüyor. Şimdi Ant-Man'de Quantum Realm görmüştük zaten.
Hı hı.
Quantum Realm'de işte Multiverse'deki diyarlardan bir tanesi diye söylemişlerdi. Doctor Strange'de de ufaktan görmüştük zaten Quantum Realm'ı.
Hı hı. Hı hı.
Sonradan doğrulanmıştı Quantum Realm'ı değil mi Muhabbeti dönünce. Şimdi Captain Marvel'da da 90'larda geçecek muhabbeti vardı. Oradan bir şey demiştik zaten.
Hı hı.
Hani niye 90'larda geçiyor? Bu kadın bu kadar zamandır neredeydi falan diye. Quantum Realm'le alakalı olabilir. Halihazırda Ant-Man and the Wasp'ta zaten Janet Van Dyne'i oynayacak kişi Michelle Pfeiffer olarak cast edildiği için onu da göreceğimiz için belki Quantum Realm'de Carol Danvers'la falan karşılaşacaklar.
Hı hı. Hı hı.
Belki onunla ilgili bir alakası olacak. Belki Quantum Realm'de kısılmış olacak. İkisi kapanmış kalmış olacaklar. Onun haricinde bir de esas Captain Marvel. Şu an bildiğiniz üzere Captain Marvel normalde erkekti. Ama bu bir kadına dönmedi yani ya da sinematik evren için kadına döndürülmüyor. Yani Miss Marvel adıyla bildiğimiz Carol Danvers Captain Marvel öldükten yıllar yıllar sonra Captain Marvel hani makamına geçmişti.
Yerine geçiyor. Hı hı.
Eski hani Marvel diye bildiğimiz esasında bir Kree olan Captain Marvel'da bu filmde görebilirmişiz.
Yani Marvel diye yazılan dostumuzu. Hı.
Zaten hani Carol Danvers'ın orijin hikayesinde de onun rolü büyük. Zaten hani Carol Danvers güçlerini Marvel'den alıyor.
Muhtemel. Hı hı.
Marvel bunu kurtarırken bir radyasyon geliyor. DNA'sı yarı Kree DNA'sı oluyor falan filan. Hatta Rogue'la da ilgili bir sürü muhabbetleri var. X-Men'deki Rogue'un. Rogue normalde uçabiliyor falan ama Carol Danvers'a normalde bir şey muhabbeti var. Rogue mutantlara dokunduğu zaman güçlerini alıyor ama hani bir süre sonra o güçler geri gidiyor.
Hı hı.
Kalıcı olmuyor ya.
Ya.
Carol Danvers'a dokunduğunda onun vücudu, fizyolojisi yarı Kree fizyolojisi olduğu için onun güçlerini kalıcı olarak alıyor. Anılarını falan da komple alıyordu. Hatta Carol Danvers'ın bununla alakalı böyle travmatik X-Men'e takıldığı bir berduş dönemi falan olmuştu. Ya onunla alakalı Marvel'i görebiliriz. Bu çok heyecan verici bir şey. Yani sinematik evrenin hani
Gerçekten heyecanı gözünden alıyorum şu anda. Yani heyecandan ölüyor adam. <laughs>
demiştim ben önceki şeyde ama hani miras kahramanlarına bir atıfta bulunma şeysi.
Evet.
Yani sonuçta şu dönemde bir sinematik evrende esas Captain Marvel erkek olanı yapamazlar.
Hı hı.
Ama yine ona bir saygı duruşunda bulunurlarsa çok güzel olur.
Saygı duruşu güzel olacak.
Benim hoşuma gidiyor açıkçası sinematik evrende böyle şeyleri görmek.
Süper. O zaman Justice League'den dünyanın en tırt posteri çıktı. O kadar övdük ettik. Yani official bir poster mi onu bilmiyoruz şu anda. Gayet 3.
Abi her yerde yeni poster diye gözüküyor ama ben gerçekten hani official bir posteri biri yapsa bile kim bunu onaylar da yayınlar ben anla hani mesela şey de kötüydü.
sınıf bir Photoshop gibi. Warner Bros. Cephesi biraz saçmalık.
Spider-Man Homecoming'in böyle aşırı kalabalık posterleri falan da kötüydü de ama o en azından onun bir standart bir şeysi vardı hani bir en azından bir prodüksiyon kalitesi vardı.
Evet. Bunlar herhalde böyle Endonezya'ya falan salıyorlar <laughs> galiba bu posterleri, bilmiyorum. Aha.
Burada prodüksiyon kalitesi yok. Flash'ı koymuşlar ortaya.
Aynen.
Superman yukarıda böyle değişik bir pozda duruyor.
Kötü yumruk atan yani Superman'i gördük falan hesapta da Batman'i böyle affedersiniz itin kuyruğuna koymuşlar kendisini.
Batman'i en arkaya koymuşlar.
Böyle saçma sapan bayağı berbat bir posterdi gerçekten. Hani bir önceki posterleri falan görünce <laughs> ne yapıyorsun falan dedik ama bunun hakkında ne kimse official değil dedi ne kimse official dedi.
Yani
Yani öyle bir şey de yok ama piyasada böyle bir poster dönüyor.
Justice League'den şöyle bir şey var. Bir ara şey yayınladılar. Justice League'den DC evrenine dönüyorum. Bütün aslında bütün evren, yani çizgi roman vesaire her şey dahil olduğu bir evrende bütün karakterlerin olduğu görselleri yayınladılar geçenlerde.
Bu görseli biz ilk şeyde gördük. Aslında bu bahsettiğin görsel şeydi.
Hı hı.
Wonder Woman'ın ilk başında bir yani DC Extended Universe introsu yapmışlar artık.
Ha. Yapmışlar yeni. O oradaki görseller, o karakterler yani.
Oradaki karakterler arasından hangisi?
Shazam'e şey demişler. Çok benziyormuş karakter. Alan Ritchson diye bir eleman var. Bu eleman da kim derseniz Blue Mountain State diye bir dizi vardı. Orada oynuyordu. Ben oradan <laughs> tanıyorum herifi. Daha sonra da bu Ninja Kaplumbağalar'da Rafael'i falan şey yaptı. Live yani canlandırdı artık o küçük motion capture'la.
Motion Capture'ın
Onun dışında neyi var neyi yok dayının bilmiyorum açıkçası. İşte fotoğrafı zaten burada var. Şeyde benziyor yani gerçekten ama bu da şey değil, herif fark etmiş ya ben miyim bu <laughs> falan gibi bir tweet atmış ama o mudur değil midir nedir bilmiyorum yani.
değildir ya. Ben şu an hani Shazam'ın gerçekten hiçbir şeysinin rayına oturduğunu falan düşünmüyorum.
Böyle bir herife Shazam'ı vermezler. Ben de düşünmüyorum.
Çok erken çünkü prodüksiyon aşamasında.
Çok çok parçalık.
Yani şu bu kadar uzun zaman önceden yaptıkları castingler vesaireler genelde patlıyor.
Muhtemelen. Bu da zaten yani net bir şey değil.
Şu an zaten hani
Burada yine bu klasik süper kahraman filmlerinde hep ünlü zıplamaları var ya. Hate ben oynayayım, ben oynarım. Oynasam da çok iyi olur falan. Hiç hayatında çizgi roman açmamış dayılar.
ya açıkçası hani şey gibi bu.
<laughs> Bir anda hastası olmaya başladı çizgi romanın.
Artık bu birazcık şeye başladı. Hani böyle ilk böyle üniversiteye gireceğin zaman mesela doktorluk, mühendislik falan tutturamazsan hani aileler şey der ya, devlete kapağı at oğlum.
Hı hı. Evet. Aha.
Bu da artık hani devlete kapağı atmak gibi bir şey oldu yani.
Bir tane
Bir tane süper kahraman rolü kapayım, oradan ben 10 sene giderim.
aynen. Oradan yürürsün babam.
<laughs> Mantığı çok ilginç yani günlerde.
Aynen.
Birazcık çoluk çocuk gibi atlıyorlar. Ben şaşırıyorum açıkçası.
İyi para var çünkü yani şu anda burada bir öyle bir sektör olsa ben de zıplarım ya.
İyi para var da abi bir iki kişi yaptıktan sonra ben dersin ya bunu herkes yapıyor ben yapmayayım, azıcık klasım olsun falan dersin yani.
Ya işte onda zaten oyunculuğunu gösteriyorlar.
Ya da lobi yapacaksan da kenardan köşeden yap yani.
Zaten çok büyük isimler zıplamıyor görüyorsun yani çok basic basic.
Çok büyük isimler zıplamıyor da yani bir de şöyle bir şey de var.
Şimdi zıplayan bir büyük isim haberim de var burada ama işte şey oldu.
Hani şimdi şey ilginç. Hani mesela sen böyle bir şeye ufaktan bir kampanya yaptın diyelim.
Hı hı.
Çok büyük bir isim değilsin. Ama hani böyle bir şey sallayacak olsalar fan castingleri salladılar.
Hı hı.
Fanların yaptığı hani fan casting hiçbir zaman sallanmıyor. Yani biri çıkıp of bu çok benziyor şuna, şu kesin oynasın dediği zaman kimse onu sallamıyor.
Yani
Gidip kendi kafalarına göre gidiyor. Ben bir tanesini bile tuttuğunu görmedim. <laughs> Ha bir tane yapımcı bile çıkıp da aha bunlar bunu söylemiş harbiden biz bunu Shazam yapalım ya da biz bunu Batman yapalım deyip de kimseyi almamışlardır.
düşünüyorum. Hı hı. Oradan yemez ya. Oradan yemez. Geçtiğimiz günlerde 16 Temmuz'da üzerinden geçtik, atladık. Çok atladığımız için üzüldüğümden kelle burada tekrar şey yapmak istiyorum. Dawn of the Dead falan gibi böyle iyi günümüz zombi filmlerinin yönetmenidir, işte yazarıdır. George A. Romero öldü.
Koşan zombileri ilk o mu yapmıştı?
Hatırlamıyorum ama Dawn of the Dead onundu. Var bir takım böyle zombi filmleriyle ilgili arkadaşlar üzülmüştür zaten. Üzüldüm birazcık. Bir böyle küçük şey <laughs> rahmetle analım istedim kendisini burada.
Üzülme sekansımız.
Öleli de çok oldu yani 16 Temmuz'da ölmüş. Vefat etmiş.
Şimdi o zaman şey geçiyorum şöyle çok hızlı. James Bond olmak istiyormuş. Kara ne bu kızın soyadı? Delevingne.
Cara Delevingne.
Neyse işte aynen manken müzisyen.
Bu Cara Delevingne dediğimiz arkadaş
Kalın kaşlı.
yani Suicide Squad'da Enchantress'ı oynamış olan arkadaş.
Kalın kaş ikolünü aynen ayrıca kalın kaş ekolünü <laughs> ikonunu <laughs> insanlara sevdirmiş.
<laughs> Yani bence mankenlik haricinde yaptığı tek başarılı iş GTA 5'teki radyolardan bir tanesinin spikeri o.
Aha, aynen.
Orada çok tatlı gerçekten. Her o radyoyu açıp açıp dinliyorum ama onun haricinde Cara Delevingne görmek istemiyoruz arkadaşlar. Podyumlar dışında.
Zaten her yerde. Ayrıca ablası bence ondan daha iyi bir manken. Neyse. Bunlar bu arada kraliyet ailesinin falan mensupları, böyle tuhaf bayağı şeyli yani nüfuzlu insanlar bunlar. Şöyle demişler BBC One'ın bir röportajında işte Bond kızı olmak ister misiniz falan filan gibi bir soru soruyorlar buna. Bu da diyor ki yo ben aslında hani tabii ki isterim falan ama ben Bond, benim gözüm Bond olmakta demişler ve şimdi her şey kadın oyuncu olarak değiştirilebildiği için de. Çünkü Bondluk da aslında şöyle bir şey değil yani tek bir adam değil.
Yani rejenerasyon geçirip Doctor Who gibi kadın olabiliyorsa Bond okey.
Hayır, öyle değil ama Bond dediğin adam da değişebilir. Sonuçta 007 bir Bondlukta bir şey makam yani özünde.
Yani değişebilir de.
Değişebilir, yapmasınlar bence.
Hani şimdi cinsiyetçilik yapmak istemiyorum. Bence dünyadaki hani kadın erkek eşitliği daha o derecede üst bir seviyeye gelmedi. Çünkü Bond sağa solda yatıp kalkınca adı çapkına çıkıyor.
Hı hı.
Cara Delevingne <laughs> yaparsa adı neye çıkar?
Yaparsa evet adı kötüye çıkabilir. En azından şöyle bir şey var.
Cem gülüyor oradan. <laughs>
Şey demişler, şey demiş, çok da altını çizmiş Hacı dayı yani ben Bond olurum, oynarım falan. Açıkçası Bond kadın olabilir bence, bir sorun yok. Bu arada Yasin bunun haberini yaptı ve tamamen katılıyorum yazdığı şeylere. Ya, 1 milyon tane Bond oynayabilecek kadın varken hani Kara sen hani çekil şuraya.
Yani gerçekten ya sen bir tane dandik süper villain oynayamamışsın.
Yani sen çekil şuradan gözünü seveyim sen o. Aynen sen
Enchantress'ı becerememişsin. Dansöz gibi oryantal yapmışsın. Çıkmışsın yani filmden.
çok bir oyuncu olduğunu düşünmüyorum kendisinin. O yüzden kadın Bond olabilir ama kara Bond olamaz <laughs> diye.
Ya ben şeyin sinirinden bir ara hani şeyden bahsettik demin. Hani oyuncular çıkıyor, ben de şu süper kahraman oynayayım falan diye lobi yapıyor.
Hı hı.
Ya Amerikan güreşçilerinden bir tanesi çıkmıştı. Hangisi o? Hangisi o? İsmini hatırlamıyorum şu an. Güreş piyasasını hiç takip etmedim. Ben Captain Marvel oynayayım falan demişti. Yani ne alaka? Kaç tane filmde oynadın hayatında yani?
Aynen, neden böyle bir şey yapıyorsunuz abi?
Güreşten çıkıp niye oyunculuğa?
Herkes mi Dwayne Johnson'ı kardeşim böyle bu şey dünyada?
Dwayne Johnson da çok mu iyi oyuncu?
Keşke sempatik bir adam en azından. Bir şeyler yapıyor en azından.
İşte hani
Geliştirdi kendini yani. Şöyle bir dedikodu var. Ben Affleck 3 tane Batman filmi için imza atmış gibi bir şey.
3 tane Batman filmi, bir de Batman Beyond filmi için imza atmış diyorlar
Biri de Batman Beyond olduğu söyleniyor. Şöyle bir şey var. Matt Reeves'ı hayranmış kendisi. Normal çünkü Matt Reeves iyi bir yönetmen bence. Onunla birlikte çalışmak istiyormuş ve 3 tane şey imza atmış. Tamamen dedikodu bu arada.
ama yalanlandı sanırsam yakın zaman.
Bir tanesi de evet öyle bir numara da var. Bir de şey biri Batman Beyond olacak diyorlar. Böyle bayağı orada da yaşlı Bruce Wayne oynayacak muhtemelen falan gibi bağlantılar oldu ama
Ya hala hazırda Ben Affleck zaten yaşlı işte şu an.
evet.
Yani şimdi şöyle düşünüyorum.
Yani Marvel mesela sinematik evren açıkçası şeye, Marvel'ın normal hani çizgi roman evreni de birazcık daha statüko değişimine daha yatkın bir evren.
Hı hı.
Yani Marvel'da şey yok adını söyle hani mesela DC'ye bakıyorsun hani esas üçlü olmazsa DC gerçekten hani yürümez. Yani Batman olacak, Superman olacak, Wonder Woman olacak.
Hı hı. Wonder Woman olacak. Trinity.
Yardakçıları kim olur? Yani Green Lantern, Flash da çok önemli bir karakter, çok önemli karakterler ama kutsal üçlüden herhangi bir tanesi bence değişemez, değişmemeli ki karakter olarak da hani makam bırakma şeyleri de bunlar için söz konusu olmaz.
Hı hı. Hı hı.
Hiçbir zaman kalıcı olamamıştır.
Evet.
Yani Batman yerine Dick Grayson geçti ya da Damian geçse falan yani ne kadar Bruce Wayne'in yerini tutacak?
Yemez.
Bruce Wayne'in yerini gerçekten kimse tutamıyor.
Yemez.
Ben Affleck halihazırda zaten yaşlı bir oyuncu seçimi.
Hı hı.
Tamam iyi oturdu rolü ama 10 sene sonra Ben Affleck oynayamadığı zaman DC filmleri nereye gidecek? Yani ben 10 senelik bir evren 10 senelik bir evren kurduklarını zannetmiyorum.
CGI.
Abi yani oynayamayacak kadar yaşlanacak adam belki.
Hı hı. O yüzden Beyond'a bağlayacaklar bir şekilde.
Ama işte Beyond'a bağlasalar bile Terry McGinnis gelsin ya da çizgi romanda sonradan olduğu gibi Tim Drake Batman Beyond rolünü alsın ama kimse onu istemeyecek.
Hı hı.
Herkes Bruce Wayne isteyecek yani.
Evet.
Ben de açıkçası Bruce Wayne isteyeceğim.
Evet, her Batman filminde Bruce Wayne görmek isteyeceğiz. O bir kesin.
Yani Ben Affleck uzun süre oynasın isteriz ama yaşlı yaşlı cast ettiler adamı. Ben en baştan onu anlamış değilim yani.
Aynen.
Henry Cavill genç.
Bakalım.
Şey de genç. Gal Gadot da genç ama o hani karakterler arasında en popüler olan ve hani maddi mali anlamda en önemli olan Batman.
Gal Gadot da genç. Hı hı.
Batman'i niye yaşlı cast ettiler?
İyi cast ettiler şimdilik ama en azından.
İyi cast ettiler ama birazcık riskli duruyor şu an.
Aynen. Bu arada Rick and Morty'nin artık başladı. <laughs> Rick and Morty 3. sezon resmi olarak başladı. Bence çok iyi. Bunu sadece söylemek istedim. Bu haber falan değil. <laughs> Haberiniz olsun yani. Çılgın bir evet, çılgın bir şey haberimiz var elimizde.
Emre'nin sevgisi içinden taştı şu an.
Sondan bir önceki haber. Doktor Doom filmiyle ilgili konuşmuştuk daha önce zaten. Neydi herifin adı?
Evet, Noah Hawley'nin yapacağı.
Ya Noah yapmak istiyor falan diye bayağı da heyecanlandık. İyi olur falan. Mads Mikkelsen ben Doktor Doom oynamak isterim demiş.
Yani çıkmış yani şey demiş artık kötülere odaklı film de yapıyorsunuz.
Hı hı.
Bakın görüyorum.
Ben de kötüyüm.
Artık
Benim de adım çıktı kötüye.
beni de bir kötü yapan, ben de bir oynayan başrolde falan demiş yani.
<laughs>
Mads Mikkelsen güzel olur da sesi sanki çok uymaz ya. Ben Kaecilius rolünde gördükten sonra bilmiyorum, Kaecilius'u ben çok sevmemiştim karakter olarak.
Yani.
Yani Mads Mikkelsen'ın ağırlığına çok uymuyordu.
Hı hı.
Doctor Doom şimdi hani teraziye koysan Doctor Doom'un karakter olarak ağırlığıyla Mads Mikkelsen'ın oyuncu olarak ağırlığı tam dengeli ama Doctor Doom'a Mads Mikkelsen ne kadar gider, sesi ne kadar uyar falan diye düşündüğüm zaman bilmiyorum. Sanki çok uymayabilir.
Ya şimdi Mads Mikkelsen aslında inanılmaz iyi bir oyuncu. Ben bu herifin Danimarka yapımı filmlerini falan da izledim. Gerçekten çok canavar gibi oynuyor ama harbiden belki şey gibi değil.
Hı hı.
Bu adam oturduğunda hani çok iyi bir böyle İngiliz İngilizcesi de konuşabileceğine inanıyorum. Yani kendine öyle bir acting yapabileceğini düşünüyorum. Yani bu ses tonunu
Yok yok, her türlü yapar. Ses ben hani ne bileyim
normalde tuhaf bir aksanı var. O birazcık değişik geliyor. Ama
Mads Mikkelsen'ın konuşması birazcık da Doctor, mesela Doctor Doom ben hayalimde hep şey diye canlandırıyorum. Birazcık daha hafif boru sesli, birazcık daha yüksek sesle konuşan.
aha.
Mads Mikkelsen birazcık kısık konuşuyor ya.
Hı hı.
Ondan kaynaklı bir de üstüne maske geçirecek.
Hı hı.
Bir de o maske sıkıntısı da var şimdi. Hani kötü adama film çekiyorsun. Başrolüne iyi bir oyuncu seçeceksen o oyuncu yüzünü göstermek isteyecek.
Göstermek de istemeyebilir.
Doctor Doom'un
Bunu daha önce Kingdom Heaven'da şey gördük. Edward Norton yüzü kapalı oynadı. V for Vendetta'da Hugo Weaving koskoca yüzünü kapalı oynadı. Mads Mikkelsen de mesela şey gibi değil yani. Nicolas Cage'e Ghost Rider oynatmakla Mads Mikkelsen'e Doktor Doom oynatmak aynı şey değil.
ha öyle diyorsun.
Çünkü Nicolas Cage sürekli işte eli başı affedersin başı yanıyor, yüzü Nicolas Cage falan.
Doğru, haklısın orada ya.
Geç lan bu işleri, kapat lan hani. Görmeyeceğiz abi Nicolas Cage'in yüzünü, istemiyorum ya. Ne bileyim yani.
Tam Nicolas Cage deme.
Geç abi, o herif bu egolu böyle tuhaf ve kötü adamlar bunlar ama Mads Mikkelsen öyle değil. Hani Hugo Weaving V for Vendetta'da herif maskesini bir gram çıkarmadı ve inanılmaz bir oyunculuk sergiledi.
Adamın birazcık da yüzü ve mimikleri çok şey ya.
Kimin?
Mads Mikkelsen'ın çok öne çıkıyor.
Mads Mikkelsen ya bence o işin altından kalkabileceğini düşünüyorum yani illa.
Yok, işin altından kalkar ama hani işin içine şey girerse abi ben, hacı benim suratı göstereceksiniz derse o zaman o iş biraz sıkıntıya girer yani.
Ha. Ben onun girmeyeceğini düşünüyorum yani herifin hakkında işte birkaç şey falan da okudum. Adam gerçekten mütevazı ve tatlı.
Veya maskesiz Doctor Doom yapmaya kalkarlarsa bu sefer daha beter iş yapar.
Öyle bir şey olmaz. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Öyle bir şey yok.
Hayır. Öyle bir şey yok. <laughs> Sakın bunu söyleme. Tamam mı? Bu yayınlanacak bu. Birinin kulağına gider bir şekilde.
Yüzü yaralanacak falan bir de yani.
<laughs> Yok, şey olabilir işte. Başta tabii ki yüzünü hani bir orijin hikayesi olacağını umuyorum birazcık. Yüzünü biraz göreceğiz ama daha sonrasında o maskeyle hani sallıyorum filmin yarısından sonrasında maskeli hali falan işin altından kalkar. Vallahi ben heyecanlandım.
Ama hani
Gerçi bu tabii ki bu sadece Danimarkalı bir dayının isteği yani bunu işte Sony ne kadar şey yapacak bilmiyorum.
yani en uygun şey de düşünüyorum.
Sony diyorum, Fox ne kadar kulak şey yapacak.
Bir de orijin hikayesi yaparlarsa en uygun hikaye de Books of Doom diye Ed Brubaker'ın yazdığı bir hikaye var.
Evet.
En uygunu o olacak ama işin içine Reed Richards koymaları gerekecekler.
Reed Richards sokacaklar.
Reed Richards'ı nasıl sokacaklar?
Sokacaklardı muhtemelen. Sokarlar abi bir şekilde.
Abi en son Reed Richards'dan sıkıldınız, biz çoluk çocuk filmi yapalım diyorlardı.
Yani ya, o kısmı bilmiyorum. Ama heyecan verici bir şey. Mads Mikkelsen'i Doktor Doom olarak görmek isterim açıkçası.
Ama işte yine dediğim gibi böyle acı ben oynamak istiyorum diye yani kimseyi seçmiyorlar ya.
Hı hı. Evet.
Yani böyle biri çıkıp böyle iyi bir oyuncu çıkıp da ben oynamak istiyorum dediği zaman sanki o böyle pottan hani elenmiş gibi oluyor.
Aynen.
Üzülüyorum bu sefer de.
Deadpool'u yürüttüler ama daha önce Deadpool oynadı falan. İte kaka şey Ryan Reynolds yürüttü.
O Ryan Reynolds, Mads Mikkelsen bence o kadar kasmaz ya. Böyle illa yani tutup peşlerinden koşmaz yani.
Bence de öyle. O kadar uğraşacağını düşünmüyorum. O zaman hazır Ray Reynolds ve Deadpool demişken son haberimize geliyorum.
Deadpool demişken.
Domino'nun... Ya ne yapıyorsunuz siz ya? Şimdi bunu... <laughs> Kaç yaşındasın sen? <laughs> Ne yapıyorsunuz? <laughs> Domino'nun görseli yayınlandı.
Ya var ya abi ben onun Domino olduğunu böyle anlamadım biliyor musun saatlerce.
Ya bu çok... Yok ki lan, kimsenin anlama ihtimali yok ki.
Hayır, anlama ihtimali var ama ben de böyle aşırı bir hani gerçekten hiç resme dikkat etmemişim. Altında duran ilk böyle bir yan yattığı bir resim çıktı ya onun.
Hı-hı. Evet, şeyin üstünde.
Altında Deadpool vardı.
Deadpool postunun üstünde.
Ben o Deadpool'u falan görmedim.
Ben bunu neden dedim?
Böyle Hani Facebook'ta dolaşıyorum, Twitter'da dolaşıyorum. Zaman tünelinde sürekli çıkıyor.
Hı hı.
La bu kadın kim ya? Bir kadının biri bir şey işte falan diye düşünüp hani görmezden geliyorum.
Bu arada hani hiç bilmeyenler için söyleyeyim.
Domino çıktı lan.
Domino için kastedilen kadın Zazie Beetz diye bir ablamız. Atlanta diye bir dizi vardı. Orada oynuyormuş kendisi.
Buradan da şey geliyor aklıma. Zaza Kurtlar Vadisi'nde miydi? Zaza diye bir karakter.
Zaza Pachulia diye bir
<laughs> Cem şu an yarı.
basketbolcu vardı. Bak. Domino karakteri verildi. Evet, bir sürü şey olacak. X-Force kuruluyor belli ki. Tamam, güzel, hoş da siyahi bir ablaya verdiler ilk başta. Kimse işte ilk önce Baran da burada hatırlıyorsunuz bağırdı çağırdı çünkü albinoyu siyah vermek birazcık <laughs> tuhaf değil mi?
Evet, bayağı bembeyaz bir derisi var Domino'nun.
Sonra şey falan diye o gün de çıktım. Hani ulan şey falan Gamora'yı falan o da siyah kadını maviye boyadılar, yeşile boyadılar. Bir şekilde boyanabiliyor. Ben açıkçası kadının yüzünü falan da okey. Birazcık böyle açık renkli yapıp öyle bir dizayn edebileceklerini düşündüm. Mavi saçlar falan. Abi abla baya afro. Yani afro dediğim hani saç olarak da afro.
Ya bana birazcık o saç da birazcık aslında bilinçli yapılmış bir şey gibi geldi bana karakterin tasarımını gördüğüm zaman.
Zaten afro.
Çünkü hani
Çok disco olmuş yani.
yani Deadpool'un mesela ilk filmde de bir şey var hani filmdeki bütün karakterler beyaz ama filmde böyle hani kullanılan müzikler olsun, diyaloglar olsun hafif bir Afrikan Amerikan bir tarz var ufaktan hafiften.
Hı hı. DMX falan çalıyor lan daha ne?
He işte yani hani onu sanki birazcık daha hani ön plana çıkarmak için Domino'yu zenci yapmışlar. Saçı başı o yüzden öyle yapılmış gibi geldi. Bana bilinçli bir tercih gibi geliyor açıkçası.
Bence lan ne alakası var lan müziğe göre film şey mi yapılır böyle böyle saçmalık mı olur?
Abi yapılabilir bence hani bir şey varsa bir ton varsa tonu korumak için veya artırmak için güçlendirmek için yapmış olabilirler.
Valla internet
Bu tarz ince şeylerin üzerine birazcık düşünüyorlardır diye düşünüyorum.
şey var mı? Yönetmenin açıklaması falan bu durumla ilgili bir şeyler baktığımızda.
Çünkü hani yani yönetmenin Domino'nun güçleriyle ilgili açıklaması var ama hani Domino normalde hani X-Men'deki bir iki hani özel gücü şans olan karakterden.
Hı hı. Nedir güçlerimiz? Hı hı.
Yani hani olasılık yani ballılar yani <laughs> bu kadar.
Hı hı. Evet.
Bir long shot diye bir arkadaş daha var zaten hani long shot'un Türkçesi şey zaten hani uzak ihtimal.
Aha. O da.
Yani adam böyle çok alakasız şeyleri yapan bir eleman.
Aha. Aha.
Domino da aynen o şekilde bir karakter. Yani ballı şansı yaver gidiyor. Hani yönetmen de çıkıp da şey demiş hani bununla alakalı. Hani Domino'nun o gücünü ortaya çıkarmak için çok çaba sarf ettik.
Hı hı.
O konuda bize yeni olanaklar sundu. İşin bu kısmını keşfetmek bizim için eğlenceli oldu falan demiş.
Hı hı.
Gerçekten eğlenceli olur çünkü hani Deadpool'un komedi kısmı ön plana çıkacağı için, ağır basacağı için hani atıyorum Domino saçma sapan bir şey yapar.
Hı hı.
Hani onun üzerine mesela ateş ederler, seker gider Deadpool'u vurur falan yani.
Hı hı. Yani muhtemelen.
O tarz saçma sapan bir türlü
Sonra biz de kahkahalara gark olup şey ölür gideriz orada gülmekten.
hani bir türlü hani işi birazcık daha durum komedisine çevirebilecek sahneler eklerler diye düşünüyorum.
Olabilir.
O tarz şeyler izleyeceğiz yani. Benim anladığım bu.
Ama karakteri sevdin mi?
Karakteri sevdim ya şu an ya Domino değil ama Domino da hani şu an mesela
Domino değil lan bu. Ya tam böyle yani Fox iyi bir şey yaptı falan diyorduk. Tam böyle Bryan Singer X-Men'ine yakışır bir kostüm çıktı ortaya. Böyle bir şey. Onun böyle antin kuntin lan ne yapıyorsun falan.
Yok be. Ya o kadar değil abi bence.
Bence o kadar abi.
Abi çünkü şey ya. Yani Bryan Singer'ın yaptığı şey genelde şeydi abi. Ben kafama göre takılıyorum. Burada
Öyle, bu da öyle yapmışlar. Abi kadının tek siyah olan kısmı şu göz bandı.
kafalarına göre takılmışlar ama
Onu beyaz yapıp ya şey var ya işte göz bandı diyorum, lekesi var ya şurasında.
yok ha şey diyorsun. Ya açıkçası Domino değiştirildiğinde benim çok kızacağım bir karakter değil ya.
Gözünde.
Wolverine'i tutup siyahi yapsan no, hop ne oluyor birader derim de yani Domino siyahi yapmışlar kimin umurunda?
<laughs>
<laughs> Gerçekten ben çok umursamıyorum Domino'yu.
Ama X-Force kuruyorsun ortada belli ki. Mühim bir yeri var yani.
Tamam abi kursun. O X-Force kurulurken kim bilir kimler kimler değişecek. Bu bizim konuştuğumuz yani bundan
Ya Cable'ın kolunu tahta yapacaklarmış.
ne diyorsun ya?
Ya olur mu öyle? Olmaz işte. Aynı şey benim için ikisi de.
Ya tekno organik virüs yerine hani ne oluyor?
<laughs> Bu <laughs> çürümüş odun.
Odun organik virüs ya.
<laughs> Odun organik.
Yağmurda şey cable çıkamıyor.
Ya burada şişmiş değil mi kolu?
Yarısı romatizma.
<laughs> Kolu şişiyor.
Kolu da şiş.
Tahta kurusu falan var. Neyse, var mı eklemek istediğim bir şey bu alt medyamızda?
Eklemek istediğim bir şey kalmadı.
Yok. Aynen. Ben son olarak tekrar sayı çıktı. Gerçekten çok güzel ya. <laughs> Arka kapakta da şey varmış. Call of Duty, Call of Duty var.
Dunkirk. Dunkirk. Keşke Dunkirk olsun.
O zaman kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Dark Tower'dan bahsettik mi lan?
Bahsetmedik. Tamam.
Kapatamıyoruz.
Tamam. O zaman son kez <laughs> Dark Tower çok kötüymüş.
Kapatamadık. Arkadaşlar film çok kötüymüş.
Bu da son.
Kitabı okuyun. Kitap var burada.
<laughs> Bu tamamen şey oldu. Biraz sonra bal satacağız. <laughs> Dark Tower bir <laughs> 5 kavanoz bal alana bir Stephen King.
<laughs> Neydi o? 5 kavanoz bal 100 lira. <laughs> Dark Tower.
Bunlara şey yapıyorlar. Latif Doğan'lı falan uyduda şeyleri var. Adam şey satıyor. <laughs> Bal satıyor falan. Bitmedi, bir de yanımızda işte Latif Doğan var. O da kol saatini veriyor falan diye öyle <laughs> şey yapıyorlar. Sen de Stephen King verirsin.
Bu da yolda okurum diye filme gitmeden önce okumak için aldığım Dark Tower kitabı. Film battığı için yavaş yavaş okuyacağım. Acele <laughs> etmeyeceğim artık.
Gerek yok. Gerçekten film çok büyük bir fail çıktı. Çıkmış açıkçası.
Ama zaten 7 kitaplık bir hani artık muazzam bir serinin 95 dakikalık bir film olacağını açıklandığında zaten orada bir sıkıntı vardı.
İzlemedik ama. Hı hı. Vardı. Ama filmin de kitapların devamı olduğu bahsedildi.
Sony'nin
Bunu zaten daha önce de konuşmuştuk. Belki kotarırlar ama ilginç bir şey olur falan ama hani hiç kitap okumamış insanlara demek ki sevdiremediler kendilerini. Ayrıca yönetmenlik yani İdris Elba'nın falan oyunculuklarını falan bayağı gömülüyor. Yani genel olarak bütün oyunculuklara gömülüyor. Yönetmenlik bir sorun var ortada.
yani Matthew McConaughey ile İdris Elba'nın da hani kendi kariyerlerinin en kötü oyunculuklarını falan sergilediklerini söyleyen var.
İdris Elba'nın aynen. Evet.
Açıkçası. Demek ki
Fail olmuş. Paranız cebinizde kalsın Hacı Bey. Gitmeyin bence.
gitmeyin ya bence de.
Kitabını alın okuyun istiyorsanız. Ben bir kitap okuyup devam etmedim.
Ama bana şey gibi geliyor. It bayağı güzel olacak gibi geliyor. It'in kitabını oku.
Bu
<laughs> It'in kitabını da aldım, onu da okuyacağım ama 1300 sayfa abi <laughs> yemiyor ya. Yemiyor yani.
arada ilk firesi değil bu Stephen King işlerinin. Mist'in dizisi çıktı. İzlediğim en kötü şeylerden biri. En kötü dizilerden biri.
<laughs> Çocuklar duymasından sonra.
Ama şu an modern King uyarlamalarının ilk fail'i değil diyelim.
Evet, hayır değil.
Çünkü King uyarlamalarının bayağı fail'i var yani.
Bayağı fail var. Ben bu yıldan bahsediyorum. Bu yıl işte Mist çıktı, fail.
Yani bu yıl içerisinde
Black Tower çıktı, fail. It'ten de korkmuyor değilim.
Dark Tower.
Dark Tower, Black Tower'ın işte aynı şey. Koyu.
It'in fragmanları benim bayağı hoşuma gitti ya.
Güzel ama bakalım ondan.
Şu an bir ay böyle maraton yapıp o koca kitabı bitirsem ve filme öyle mi gitsem diye düşünüyorum açıkçası.
Peki bu sırada Stephen King ne düşünüyordur acaba? Hiçbir şey muhtemelen. Böyle para saçıyordur evde diye düşünüyorum.
Stephen King tweet atmış.
Zaten para saçıyordu, daha çok para saçıyordur.
Az önce baktım. İşte onun bir uyarlaması daha var. Mr.
Hı hı.
Merciless diye bir dizi daha yaptılar onun kitaplarından.
Evet. Hı hı.
Şu an 4 uyarlama var. Hepsi de güzel diye tweet atmış. Abi bir git Allah aşkına dedim.
<laughs> Muhtemelen o hani şey bu şeyini açıkladı. Kitaplarını okumamış.
<laughs>
<laughs> Kendi kitaplarını okumamış adam. Ya da başkalarına yazdırıyor bilmiyorum.
Bilmiyorum abi.
Çünkü her yıl iki tane kitap çıkarmak çok zor. Var mı eklemek istediğin bir şey?
Kalmadı.
Benim de yok. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize dikkat edin.